İyi günler, hoş geldiniz.
Ben su şundan şundan alabilir miyim?
Tabii ki.
Ne kadar?
Alabilirsiniz. Hmm, Siz ürünlerinizi alın, kasada okuturuz.
Bir kurabiye alayım.
Kasada çekme yapıyorum.
Ketçap alayım.
Tamam.
Yani şu ketçaptan alayım. Payam nerede?
Efendim bir müşteri geldi, para istiyor.
Paya ver.
Tabii satarız.
Finans müdürü.
Tabii ki.
Paya ver bana.
Satabilirmişiz parayı da.
Paya ver. Payımı ver. Hayır, bunu istiyorum ben.
Bu müşteri hiç büyük para istemiyor. Küçük para istiyor. Bozuk para.
İşte bozuk.
Evet. Bunu kazanan oynayabilir.
Tabii ki buyurun.
Ay şundan da. Şundan da.
Sıradaki müşteri.
Şundan. Tamam, bundan da yiyeyim. Bir de havuç alacağım. Havuç kalmadı. Bir de biber kalmadı. Bir de patlıcan kalmadı. Şimdi
Bir saniye, sizden önceki müşteriyle ilgileniyorum. Evet, borcunuz kırk yedi lira yirmi beş kuruş efendim.
Buyurun efendim.
bunu öder misiniz?
Buyurun.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bunu öder misiniz?
Ee, poşet şu kovama doldurabilirsiniz.
Poşet ister miydiniz?
Da kovam var.
Tabii ki.
Kovayla geliyorum <laughs> ben alışverişe. Çok teşekkür çok teşekkür ederim.
Kovanız güzelmiş bu arada.
Çok teşekkür
Buyurun.
Bana da şu şeylerimizi öder misiniz?
ederim. Sıradaki müşteriniz bu.
Efendim?
Şeylerimizi.
Ha, bu kadar mı?
Evet.
Evet. Ben bir şeyler daha unuttum herhalde ya.
Bıçak nerede?
Bir daha markete gelmem lazım.
Bıçak da almayı. Bıçak nerede? Bıçak, bıçak nerede anne? Bıçak.
Bakalım onun ödemeye parası var mı?
Ee, kırk yedi lira yirmi beş kuruş efendim borcunuz. Var mı o kadar paranız?
Var herhalde.
Bir, beş, kaldı.
Ben de bir şeyler almak istiyorum.
Poşet ister miydiniz?
Hayır, ben doldum.
Ben Danone almak istiyorum. Şu büyük Danone'yi alabilir miyim?
Anne.
Benim çocuğum çok seviyor Danone'yi.
Anne şimdi para bitti.
Nasıl bitti? Bitmedi. Ben kartla ödeme yapacağım. Bak benim kredi kartım var.
Tamam.
Buyurun, poşet müessesemizin ikramıdır.
Tamam.
Bu ortak banka hem de.
Devletimiz görmesin.
Anne sen de ver. Sen de sepetten ver.
Tamam. Ben ne, ne istiyorum şimdi? Ben şimdi bundan istiyorum. Bundan olsun.
Üzüm de var.
Üzüm de olsun.
Ananas da var.
Ananası benim kızım sevmiyor.
Çilek de var.
Tamam, çileği seviyor.
Kabak var.
Kabağı seviyor. Tamam. Bir de ne almak istiyorum ben? Bir de muz alayım. Aa, bir de muz alalım.
Bir Daha muzumuz.
Yok, ben bir tane muz istiyorum. Çünkü kararıyor.
Efendim? Tamam.
Geldik. Tamam.
Arkadaşlar manav reyonuna bakabilir miyiz?
Buyurun.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Poşet ister miydiniz?
Poşet olsun. Ama şey yok olmasın, kovam varmış benim. <laughs> Ben hep kovayla geliyorum.
Baba.
Pembe bir kovam var benim böyle.
Baba, annesiniz. Baba.
Kasanın anahtarını getirebilir misiniz? İptal var.
Şey, ben de yapmak istiyorum. Hadi versene.
Tamam. Bir saniye.
Ben ver.
İptal oldu mu?
Hanımefendi bir saniye. Sıradaki müşteriyle ilgileniyorum.
Bir dakika, benim kartımla ödeme yapamazsınız hanımefendi. Ama ihtiyacınız varsa vereyim tabii ki de. Ama hiç ihtiyacınız varmış gibi durmuyor. Hippi gibisiniz. Bunu işe mi aldınız buraya? Az önce şeydi, müşteriydi.
Sıra çabuk kendisine gelsin diye arada bir yardım ediyor.
Da, da, da.
Hmm. Ee, temassızı var.
Baba! Ne yaptın?
Ama sizin temassızınız yok herhalde. İlla ki şey yapacağız.
Tabii ki.
Baba! Ne yaptın? Ne yaptın?
Buyurun.
Çok teşekkür.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim efendim.
Peki.
Alo. Ee, servis var da. Tamam.
Ben de.
Servisimiz geliyor hanımefendi sizin için.
Ben beklerim. Bir tur dolaşalım.
Merhaba. Ben şu simideden isteyeyim.
Merhaba, hoş geldiniz. Sadece ondan mı istiyorsunuz?
Ben şurada ben Madonna ayıbıyım.
Tabii ki, tabii ki.
Bir de ketçap istiyorum ben artık.
Evde ketçap hemen nasıl çabuk bitiyor?
Ben ketçap var.
Ben bu müşteriyi kafama yazdım. Nasıl hemen ketçabı bitirebiliyor?
Ben de bir de şöyle bir tane daha ketçap var. Onu da alayım. Borcumuz da kadar borcumuz. Aa, şimdi sana alacağım.
Hemen bir saniye bakacağım.
Bak burada şeyler de var.
Şimdi şimdi
Bak ne var bu? Mısır gevreği.
ben de
Kurabiye alın bence. Damla çikolatalıymış.
baba ben de oynayabilir miyim ondan?
Hemen ilgileniyoruz. Bir saniye.
Kayaya.